Bence kesin vuracaktı.
Ne yapacağız biz ya? Ya babamların şu anda bize ihtiyaçları varsa? Ya şu anda başları beladaysa?
Ya sen niye böyle şeyler düşünüyorsun ya? Çıkar şunları aklından. Hem kaptanı duydun. Bu havada bir şey olmaz dedi. Olmazmış. Ne bileyim belki, bak belki tekneleri bozulmuştur. Ha? Belki çoktan kıyıya dönmüşlerdir, bizim haberimiz yok. Olamaz mı?
Öyle mi dersin?
Tabii. İyi düşün, iyi olsun.
İyi düşünmek. Ya şaka mı yapıyorsun sen? Şu an Bulgaristan'a kaçak giriyoruz ya.
Gittin mi daha önce? Bulgaristan diyorum. Daha önce gittin mi?
Yo, niye ki?
Bak fırsat. Sayemde yeni bir ülke göreceksin işte. İyi tarafından bak.
Ya sen hiç ciddi olamıyor musun? Ha?
Dedem hayatta ciddi alınacak tek şey yaşamaktır derdi. Ben de senin hayatını kurtardığıma göre yaşamayı ciddiye alıyorum ha. Ne dersin?
Uf, sen nasıl bir adamsın ya?
Uzun boylu, renkli gözlü, biraz karizmatik ama...
Allah'ım nefret ediyorum senden artık ben ya.
Unutma ki en büyük aşklar nefretle başlar.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki bu aşırı agresyon, bu aşırı sinir, böyle yersiz yersiz kavgalar çıkarma falan. Bunları benden hoşlandığını gizlemek için değil mi? Hadi itiraf et. İtiraf et de kurtulalım artık hadi.
Of! Senden gerçekten nefret ediyorum.
Aa, aa, ne yapıyorsun ya? Aa, kopartıyordu ya.
Ne oluyor burada?
Sana ne ya?
Yengen sinirli.
Tahsin hala cevap vermiyor.
Civan'dan da ses yok hanımım. Okan abiye de ulaşılamıyor.
Ay evimin üç direği gitti Meyrem. Bunlar ya suda boğulucu ya da korsanlara.
Hey, tövbe tövbe, Allah
korusun hanımım.
Ne var teyze, su ister misin?
Vallahi dilim damağım da kurudu ha. Ay şekerim de düştü benim. Bak hep üzüntüden şekerim düşüyor benim. Kız buralarda baklava var mıdır?
Anne sabah sabah baklava diyor.
Kız sana ne? Yolun karşısında vardır, git al hemen. Ay ne kara bahtımız varmış bize Meyrem. Bizim ne işimiz olur denizlerle? Biz karacı insanlarız. Sebep olanlar utansın.
Yine bize laf çarptırıyor, görüyorsun değil mi Aslı?
Ay yok Emine abla, olur mu öyle şey? Ya o bir talihine falan şey yapıyor. Onun tarzında var o.
Ha, sözümü dinlemediler Meyrem. Sözümü dinlemediler, dışarılıklı kız aldılar. Antepli kız alaydılar. Bizim halimiz böyle mi olurdu? Olacağı varmış hanım, ne yapalım?
Duyuyorsun değil mi Aslı? Kadının şu halde bile derdi benim Şimal'imle.
Ay Emine ablacığım olur mu öyle şey? Yani o da üzüntüsünden ne dediğini bilmiyor ki. Baksana haline ne kadar üzgün.
Ne demek olacağı varmış Meyrem? Antepli gelin alaydık. Bizi böyle teknelerle denize sürüklerler miydi? En fazla kebap mangalının başında eli yanardı Tahsin'in.
Ay yok, yok bu kadın susmayacak.
Ay. Ne kara bahtımız varmış. Oğlan bir çukura düştü. Hala o çukurun içinde debeleni. Ya bunlar and içmişler. Bunlar bizim ailemizi yok etmek için and içmişler Meyrem.
Bırak Aslı bırak, ben bir yok edeyim de şunların ailesini. Görsünler.
Emine abla bir dur tamam sakin ol ne olur.
Ay benim başım dönmeye başladı. Gözümün feri gitti ya. Hep üzüntüden bunlar işte. Baklava nerede kaldı kız? Şimdi Şaziye almaya gitti. Hemen gelir hanım. Vallahi bak sebebim olucunuz ha. Sebebim olucunuz burada tık diye gideceğim. Kasten adam öldürmek bu.
Bakma sen ona Emine abla. Ya gel biz şöyle bir gidelim ha. Gel. Yok Aslı yok. Ay kaç saat oldu hiç haber yok. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok Aslı. Dua edeceğiz sağ salim gelsinler diye. Oh.
Anam.